Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi banyomu yenileyeceğiz inşallah. Ee, burada banyo dolabım var, görüyorsunuz. Onu yenileyeceğim. Onun yerine bu komşumdan aldığım banyo dolabını takacağım. Çünkü benimkindeki deformasyonları görüyorsunuz. Onları değiştireceğim. İnşallah yapabilirim. Daha sonra duşakabinimi değiştireceğim. İnşallah hepsini aşama aşama çekebilirim. Tabii ki de hepsini yavaş yavaş e, videoya alırım. Video hemen gelmez. Bir iki haftayı bulur. Ama yine de ben size burada tam halini atacağım tabii ki de. Şimdi başlayalım. Tornavidayı getirdim hemen. Oh. Oh. Arkadaşlar maalesef vidanın şurasında bir sıkıntı var. Maalesef çevrilmiyor. Of. Birazdan deneyip geleceğim. Yaklaşık otuz dakikadır uğraşıyorum. Şöyle. Hadi gel tut.
Ben mi tutacağım?
<laughs> Ben tek çok ağır, öyle göründüğüne bakma. Dur dur yerde ya. Kaldır. İnşallah başarırım. Dur şurada dübe var. Dübeyi çıkar. Şu dübeyi çıkartalım şuradan.
Dübeyle şey yapmışlar.
Şimdi banyonun son durumu bu şekilde. Gerçekten çok kötü oldu ama dolabı takabildim. Şimdi dekorasyonuna geçeceğim. Toparlayacağım buraları. İçini temizleyeceğim. Gerçekten çok zor oldu ama başardık. Şöyle şu şekilde taktık. Şimdi ben malzemelerimi getirdim. Buraları bir temizleyeceğim.
Arkadaşlar ben Trendyol'dan şöyle bir şey görmüştüm. Gittim hemen marangozcudan e, ebatlarını yaptım. Ondan sonra kesimini yaptırdım. Nasıl bir şey istediğimi yaptırdım. Normalde Trendyol'da bunlar üç yüz elli dört yüz liraydı. Ben yaklaşık yüz T L'ye yaptırdım. Yani eğer böyle şeyler yapmak istiyorsanız Trendyol'da çok aramayın. İstediğiniz ölçüde, istediğiniz kesimde Trendyol'da gördüğünüz bir görseli evinize en yakın neresi varsa marangoza gidin. Orada istediğiniz kesimi, istediğiniz boyutu gösterip istediğiniz şekilde kestirebilirsiniz. Bence bu yönden e, çok iyi. Yani ben bunu yaptığımdan beri çok mutluyum. Şimdi size de göstereceğim dekorasyonu. Şimdi zaten buraya bir tane çivi çakmıştım. Hemen göstereceğim size de. Şu şekilde. Bence gayet çok şık, çok güzel oldu. Şu an yamuk tutuyorum ama. Şimdi bunun dekorasyonunu yapalım beraber. Dizilimini yapalım. Bir dakika. Hemen geliyorum. Şimdi ben şöyle bir şey aldım Trendyol'dan. Şöyle bir sepet aldım. İçerisine de böyle bir çiçek aldım şu şekilde. Onu şuraya yerleştireceğim. Şöyle, şu şekilde. Bence çok güzel oldu. Elimde şöyle mumlarım vardı. Onları da şöyle sabit tutalım. Onları da şu şekilde koyacağım. Aynen. Şöyle bizim burada bir milyoncu var. Pamukluk yaptım bunu kendime. Makyajımı temizlemek için şöyle bir şekilde şeyim var. Onu da şunun yanına koyacağım. Şöyle görselliği arttırsın.
Şöyle iki tane de süsüm var. Şöyle. Onları da şöyle mi koysam? Şöyle koyayım. Aynen böyle koyayım. Şimdiden göstereyim size. Bir dakika. Bence gayet iyi gidiyoruz. Çok iyi oluyor. Çok iyi. Hemen havlumu da şu şekilde koyayım. Şunu da şu şekilde. Çok iyi oldu. Sizce nasıl oldu? Beğendiniz mi? Bence çok güzel oldu. Tuvaletin, yani banyonun hemen klozetin yanına da böyle bir şey almıştım Trendyol'dan. Şimdi orayı süsleyeceğim. Şu şekilde. Şu şekilde yapayım. Ve yanına şöyle yapayım diye düşünüyorum. Şöyle. Aslında bunu da koymayı düşündüm ama çok fazlalık gibi geldi. Ya da şöyle mi yapsak? Şunu da şuraya. Şöyle. Uf, çok iyi. Bence böyle bu şekilde daha iyi oldu. Niye bunlar leke olmuş ya? Daha yeni silmiş, yıkamıştım. Neyse. Size göstermelik olarak göstereyim. Şöyle. Şimdi banyomu göstereceğim <laughs> size. Şimdi buradan gelince bu şekilde oldu. Göstereyim. Şu şekilde. Burası da bu şekilde oldu. Şu şekilde göstereyim tekrardan. Size de fikir olsun. Bu boncukları falan ben yerleştirdim. Bunları iplerini ben aldım. Zaten şu ipler otuz T L. Bunlar da yirmi T L falan. Ee, bu çiçek de doksan. Bu sepet de elli. Bu otuz T L. Şu ikisi ve şu üçü beraber yüz on dört liraydı. Şu şekilde göstereyim. Dolap içi bu şekilde. Şu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, beğendiyseniz de abone olmayı unutmayın. Siz beğendikçe, siz abone oldukça ben yeni videolar atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.